Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Tüm şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, hiç acele etmeden bir düzen alalım. Belli bir düzene göre yürüyeceğiz.
Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet!
Kudüs bizim.
Kudüs bizimdir, bizim kalacak.
أنزل إليه من ربه والمؤمنون ملائكته وكتبه ورسله. أطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
İnsan olmanın asgari şartını yerine getirmek için toplandık. İnsan olmanın asgari şartı bugün bu meydanda toplanmaktır. İsrail'in vahşetini, işgalini, zulmünü, zorbalığını bitirmek için haykırmaktır.
Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Kudüs bizimdir, bizim kalacak.
Devleti İsrail cephede mücahit Hamas'a karşı alamadığı zaferi, evlerini yıktığı ve çadırlarda kalmalarına sebep olduğu sivil Filistin halkına zulmederek göstereceğini zannediyor. Lanetli İsrail cepheden kaçıp sivilleri hedef alıyor. Lanetli İsrail Firavun'u kıskandıracak bir arsızlıkla çocukları hedef alıyor.
Şu meydanda toplandık, el açtık, dua ve niyazda bulunuyoruz. Dualarımızı Estaizu billah fetekabbeleha rabbuha. Bütün peygamber-i nizama ve güzel ahlakıyla bizlere önder kıldığın, bizlere rehber kıldığın yakındır müjdesine Ya Rabbi tez zamanda nail eyle. Amin. Onları kahru perişan eyle. Amin.